<laughs> Oğlum çok iyi oldu lan. O- Onu nasıl yaptın?
Mert, onlar nereden buluyorsun lan? Bende yok.
Ama bu videolardan buldum. Bak dur. Bir- Şimdi bir şey yapayım mı?
Video var mı? Efektler mi?
Bak. Of.
Video filtrelerinde bizde şey var.
Bakalım.
<laughs> Orada video olarak da sanal arka plan başka
Ha, varmış.
fotoğraf
Bende yok lan.
Bende de yok.
Bulamadım ben.
Aa dur lan, buldum herhalde, dur. Dur bakalım buldum.
Vay.
Süleyman toplantının kaydı e, YouTube'a atacak mı?
Oldu mu? Aa Mert görmüş.
Neyi zoom kaydı mı?
Hı.
Bize garip şeyler.
Aynen öyle.
Olmuş.
<laughs> Bu fuhuş baskını gibi.
İşte bu ya.
Vatan Joyo.
<laughs> Bunlar ne oluyor? Ha, bak.
Bunlar ne oğlum?
O nereden oluyor oğlum o? Video filtreleri mi?
Of.
Ya.
Aynen.
Bak şey yaptım. üç nokta.
Yazıyor.
Ha?
Tamam.
Oradan dur bir ben de seninle birlikte yapayım. Şu an. üç noktadan sanal arka plan seç.
Öyle bir şey yok. Aa, tam arka plan ve efekt.
Allah vardır. Arka planlar ve efektler.
Tamam. Sadece arka plan gözüküyor bende ya.
Burada video filtreleri var oraya.
Ben onu yapamam.
Girince şey oluyor.
Tamam.
Video filtrelerindeki hiçbiri mi var?
Orada hiçbiri var. He, bende hiçbiri var. Puh.
Hepinizi teke sığdıran bir şey yok mu ya?
Bende orada bir şeyler var ya.
Adam işte bak. <laughs>
Siz nasıl görüyorsunuz? dört artı bir şeklinde mi görüyorsunuz?
Bu ne? En iyi bulma.
Yok, ben tek görüyorum ya. Tek tek görüyorum. Kim konuşur?
Ben ben üç artı iki yaptım.
Ben ben beş olarak görebiliyorum.
Aynen beş yani. üç artı iki değil ya, beş.